Zincir marketlerle ilgili önemli bir karar daha alındı. 200'den fazla şubesi olan mağazalar artık ürünlerini Ticaret Bakanlığı'nın sistemine aktarmak zorunda ve bunun yanında Rekabet Kurumu da soruşturmasını sürdürüyor.
Zincir marketlere yönelik düzenlemeler hızlanıyor. Soruşturma devam ederken alınan bir karar resmen yönetmeliğe girdi. Ticaret Bakanlığı'nın yeni yönetmeliği resmi gazetede yayımlandı. Tüketim mallarının satışını yapan zincir mağazalar, satışa sundukları ürünlere ilişkin verileri Ticaret Bakanlığı'nın sistemine aktaracak. Şube sayısı 200'den fazla olan zincir mağazaların satışa sundukları ürünlerle şubelerine ilişkin veriler Ticaret Bakanlığı'nın belirleyeceği sistemde yer alacak. Öte yandan söz konusu 5 markete yönelik ikinci soruşturmada sona geliniyor. 5 zincir marketinde aralarında yer aldığı 20 şirket rekabet kurumuna sözlü savunma veriyor. Marketlerin rekabeti ihlal ettiği yeni bulgularla tespit edildi. Sözlü savunmaların ardından soruşturma heyeti görüşünü açıklayacak. Kurul kararının ise 15 gün içinde alınması bekleniyor.
Ateşten alın terine, sanattan aşka dönüşerek oluşturulan cam eserler inceliği ve zarafetiyle göz dolduruyor. İstanbul Kadıköy'de ziyaret ettiğimiz atölyede cam nefesle hayat buluyor.
1200 derece ısıyla cam yumuşatılıyor, nefes de sanata dönüşüyor. Sıcak cama üflenerek oluşturulan cam ürünler göz dolduruyor.
Cam yüzyıllardan bu yana sanatın, inceliğin ve zarafetin sembolü olarak karşımıza çıkıyor.
Vazodan aksesuara, heykelden objeye birçok ürünün yapıldığı atölyelerden biri de İstanbul Kadıköy'de yerini alıyor. Cam sanatçısı Hale Albayrak Ersoy'un ellerinde ısı yardımıyla camlar incelerek şekillenirken alın teri ateşe karışıyor.
Kimi zaman mutfakları, kimi zaman da yaşam alanlarını süslüyor. Kor ateş üzerinde şekillenen camlar usta ellerde sanata dönüşüyor. Nasıl üfleniyor camlar? Ne şekilde geliyor size? Sonrasında üflenerek nasıl şekil alıyor?
Camlarımız boru şeklinde geliyor. 1200 derece ateş çıkaran makinalarımız var. Oksijen makinalarımız var. Tüpümüz var. İkisi birleştiği zaman camı eritmeye yeterli geliyor.
Tabii aynı zamanda gözlük kullanmak gerekiyor, değil mi?
Evet, ateşe direkt bakmıyoruz. Yani gözlüklerimiz var.
Isıtmaya başlıyoruz camımızı
Yani cam erimiyor fakat ateşle buluştuğunda yumuşuyor, değil mi?
ve işlem yapabileceğimiz şekle geliyor. Ama fakat efetre dediğimiz bir camımız var. Bu eriyor, eriyip düşebilir, su gibi akabilir.
Ve ısıyla şekillenebilir hale geldiğinde de sıra üflemeye geliyor.
Tam kor haline geldiğinde üflemeye hazır oluyor. Siz de denemek isterseniz.
Camlar üflenerek şekillendikten sonra da fırınlarda sertleştirilip kullanılabilir hale geliyor. Cam meraklıları da asırlardır varlığını sürdüren cam üflemeyi öğrenerek yöntemin gelecek nesillere ulaşmasına katkıda bulunuyor.
Milyonların merakla beklediği 2023 yılı asgari ücretini belirlemek üzere ilk toplantı bugün yapılacak. Çok heyecanlıyız. Asgari ücret zammı ne kadar olacak, ne zaman belli olacak? Sorular çok, cevaplar da yavaş yavaş netleşiyor. Sendikalar ne kadar ücret talep ediyor? Bu da önemli. Ayrıntılara bakalım.
İlk günden beri söylüyorum. 8.250 lira, 8.500 lira bandında bir asgari ücret olur diye düşünüyorum.
Milyonların gözü kulağı asgari ücrete gelecek zamda. Asgari Ücret Tespit Komisyonu 7 Aralık'ta toplanacak. Rakamlarsa siyasi parti liderleri ve sendikalar tarafından açıklanmaya başlandı. İYİ Parti sözcüsü Kürşat Zorlu 9600 lira önerisinde bulundu.
9200 TL. En az 9200 TL olması gerektiğini ve kendi önerimiz ise İYİ Parti olarak 9600 TL düzeyinde bir asgari ücretin verilmesi gerektiğine inanıyoruz.
DİSK ise asgari ücrete %140 zam istedi.
Üzerine çıktı artık. Enflasyon tek haneli rakamlara düşene kadar asgari ücret yılda 4 kez güncellenmelidir. Asgari ücret net 13.200 lira olmalıdır. Yoksulluk sınırı bugün 26.000 lirayı geçmiştir.
Hak İş'in beklentisi 10.000 lira. İşçileri temsilen masada olan Türk İş'te Başkan Ergun Atalay ise 7.785 liranın altındaki rakamı kabul etmeyeceklerini belirtti. TV100'e konuşan sosyal güvenlik uzmanı Özgür Erdursun'dan da asgari ücret açıklaması geldi.
%54 gibi bir zam yapılır diye öngörüyoruz. Bununla beraber de asgari ücret şu anda 5500 lira. Asgari ücrete %54 gibi zam yapıldığı zaman 8470 lira gibi bir rakam olur. İlk günden beri söylüyorum. 8250 lira, 8500 lira bandında bir asgari ücret olur diye düşünüyorum.
İşveren ve işçi temsilcilerinin 3. toplantısı sonrası asgari ücret zammının açıklanması bekleniyor.
Anketler de var bu konuda, böyle bazı o sis bulutlarını dağıtan Optimar Araştırma Şirketi'nin asgari ücret çalışması işveren, işçi ve kamuoyunun beklentilerini ortaya koydu. Ankete göre talepler arasında çok da böyle bir uçurum yok. Ekonominin geleceğiyle ilgili sorulara verilen yanıtlarsa düşündürücü.
Milyonlarca çalışanın gözü kulağı Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nda. Komisyon 3 toplantı sonunda asgari ücreti açıklayacak. Sendikalar ve bazı siyasiler beklentilerini açıkladı. Peki işçi ve işveren ne istiyor? Optimar Araştırma Şirketi'nin yaptığı çalışmaya göre işveren 7.227 lira 50 kuruş asgari ücret talep ediyor. İşçi ise 7.650 lira 72 kuruş asgari ücret istiyor. Kamuoyunun genel beklentisi ise asgarinin 8.064 lira 50 kuruş olması. 3 grup arasındaki genel ortalamaya bakıldığında ortaya 7.647 liralık bir ücret çıkıyor. İşçi ve işverenin taleplerinin ortalaması ise 7.439 lira. Çalışmaya katılanlara ekonomik durumlarının geleceğiyle ilgili sorular da soruldu. İşverenlerin %48,3'ü işletmelerinin durumunun önümüzdeki dönemde daha kötüye gideceğini düşünüyor. Katılımcıların %41,9'u ise ülke ekonomisini kötü olarak değerlendiriyor. %53 de kendi ekonomik durumunun kötüye gideceğini düşünüyor.